Eccoci, siamo arrivati İzmir Dikili, Perla Hotel siamo. Abbiamo parcheggiato la macchina qua sotto. E guardate che bel mare, guardate che bello. Mamma mia che stanchezza. Wow, İzmir Dikili è veramente bella. Perla Hotel siamo. Çok güzel, gerçekten çok güzel. İzmir Dikili oteline geldik. Perla Otel'e geldik. Arabamızı burada aşağı park ettik. Ön tarafa. Şimdi biraz sonra denize gitme zamanı. Hadi görüşürüz. Tamam arkadaşlar, Dikili'den İzmir Dikili'ye geldik. Çok güzel bir ortam. Çok güzel bir yer. Hotel Perla'dayız. Çok güzel bir hava ve çok güzel bir deniz. Durgun bir deniz. Gerçekten çok süper. Çok süper bir şey. Dün denize girdik. Güzeldi. Bakın hala denize yüzen insanlar var şu an. Aa, süper vallahi. Gerçekten süper. Gerçekten çok güzel. Muhteşem. Muhteşem gerçekten. Sabah sabah. Biraz sonra biz de yüzmeye gideceğiz arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın çünkü etrafta insanlar var. Ondan dolayı bizim arabamız da şurada. İzmir Dikili çok süper bir yer. Fazla göstermek istemiyorum, insanlar görünmesin. Çünkü şurası da güzel. İnsanlar ne güzel yüzüyor. Gerçekten süper. Evet. Tam yaşanılacak bir yer burası. Burada yüzüyorlar. Süper bir yer gerçekten. İzmir Dikili arkadaşlar. İzmir Dikili. Çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Karşı taraflar Yunan adaları. İşte bugün böyle gezeceğiz, eğleneceğiz. Şurayı da şöyle çekeyim. Gerçekten süper. Tavsiye ederim gelmenizi. Çok güzel yerler. Gerçekten çok güzel yerler.
Evet arkadaşlar, Ayvalık'tan selamlar. Ayvalık yani Balıkesir Küçükköy'den selamlar. Millet hep burada ne güzel eğleniyor. Küçükköy'den. Eski tarihi evler. Balıkesir Küçükköy. Si dice in italiano piccola, piccola provincia, piccola lì, veramente bella, ci sono tante case piccole, le case che rimaste antiche sono veramente belle. Küçükköy. Ne kadar güzel.
Yeri.
Hı hı.
Şu aynada fotoğraf çekiliyorlar ya.
Ha evet. Şu aynada evet. Şu aynada resim çekiyorlar. Merhabalar. <laughs> Ulaş, resim çekmek istiyorsanız meşhur aynaymış o. Resim çekmek istiyorsan. Hı hı. Hı hı. Küçükköy çok güzel. Hı hı. Oo, questa bella. Fanno caffè turco. Fanno caffè turco sul hı hı. Közde kahve yapıyorlar. Çok güzel. Bakın cezveler. Guardate, fanno caffè. Hı hı. Bakın bu da közde kahve yapıyorlar. Fanno caffè in questo modo. Sarà buonissimo questo caffè. Caffè turco.
Hoş geldiniz efendim.
Wow. Merhabalar.
Merhabalar. Kaldıralım biraz bizi.
<laughs>
Kalabalık masamız var.
Hı hı. Aa, ne kadar güzel. Hep şeyden. <laughs> Hı hı. Hı. Aa. Hı hı. Hı hı. Ci sono saponi. Ci sono queste quelle fatte da saponi. Oh.
Kararını verdin mi? Değiştirmek yok ama, tamam mı oğlum? Tamam.
Aa. Hı. Evet arkadaşlar. Bir dükkana girdim, çok güzeldi. İçinde bir sürü malzemeler. Aa, sabunlar, mabunlar. <laughs> Hı hı. Ama çekim yapmam peki. <laughs> Aa, guardate il negozio. Che bello. C'è tutto. C'è tutto. Aa, cappellini. Tutto, tutto, tutto. Güzelmiş. Gerçekten güzel. Aslanlar falan. Aa, süper. Guarda motocicletta. <laughs> Askerler falan. Çok güzel gerçekten. Hı hı. Gerçekten süper. Her şey var. Çok güzel, mükemmel.
Baba baksana bak. Bu
Şapkalar falan. Çok güzel.
Bak kendime böyle bir şey alabilirim.
Evet.
Hani annem demişti ya.
Ne gezdik? Aha. Güzel gömlekler varmış. Evet. Güzel elbiseler. Tamam. Küçük köy. Balıkesir. Çok süper. Aa, İtalyanca yazıyor. La Gelateria. La Gelateria. <laughs> Demek İtalyanlar da geliyor bayağı. Küçükköy. Biraz sonra da Ayvalık'a gideceğiz. Evet. Hı. Çok güzel.
Demiyorlar bu anam bana
Evet.
Tamam, orada yemeyeceğiz. Şuradaki yiyeceğiz. Gel.
Evet. Meşhur güzellik. Közde kahve yapıyorlar. Biliyorsun Fuat abi hemen Marmara açar.
Ucunu kaçırmayacaksın değil mi?
Hemen buradan yiyeceksiniz cami bahçesinde. Üst katta.
Hı. Güzel. Aa, süper.
YouTube'cu musun?
Evet evet.
Adınız ne?
Heh, Barış Dil.
Barış Dil.
<laughs> Barış Dil, evet.
Neresini çekiyorsunuz abi?
İsviçre'yi çekiyorum. Gittiğim yerleri çekiyorum.
Yurt dışı.
Ha, yurt dışında kalıyorum da yani gittiğim yerleri çekiyorum.
Barış Dil.
Barış Dil, evet.
Bir bakalım.
Tamam, teşekkür ederim amca. <laughs> Abi de çekeyim o zaman.
Abi de çek Osman diyor, hatıra olur.
Tamam. <laughs>
Tamam oldu. Size
Burada ekleyebilirsem inşallah.
Tamam oldu.
<laughs> Oldu.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz inşallah. Yani İsviçre'nin güzel dağlarını falan gittiğimiz güzel yerler var yani.
Güzel. Ben izliyorum da sizden gelmez zaman.
Yok, belki fazla şeyim yok yani, fazla abonem yok yani.
Ancak.
543. Yani yok, ben çoktan beri başladım da yani yavaş yavaş tırmanıyoruz bakalım.
Yeni başladınız. Olur olur olur.
<laughs> İnşallah. Aa, zeytinyağları. Çekim yapabiliriz değil mi abi? Aa, ha, okey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bulduk. Olio d'oliva. Zeytinyağları.
Evet. Bak bakalım iyi hangisi?
Bahçeye de geçebilirsiniz.
Yok, sağ ol, teşekkür ederim. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Ay ay ay. Ho visto una moto italiana. Una moto italiana. Da Italia venuta. Mamma mia. Dall'Italia venuta. Wow. Grandioso. Evet. Burası da başka bir yer. Aa, süper. Çok güzel. Çok güzel. Aa, gerçekten. Gerçekten güzel şeyler. <laughs> Ne kadar güzel. Wow. Evet. Tamam. Hadi çıkalım. Tamam. Cunda Adası'ndan selamlar. Un saluto da Balıkesir Cunda, Isola di Cunda.
Evet,
Evet.
Oradan bir kilise turumuz var. Biraz çıkartacak beraber.
Aa, süper.
Böyle mi gideceğiz? Evet. İzladıcığım da. Ne yapayım?
Sağ tarafı bak böyle çek. Burası en meşhur yeri burası.
Hı hı. Hı hı.
Mavi şey boncukların olduğu taraf.
Hı hı.